Oh. BEREN bu ne yine ya? Yine ya. Bu ne? Lan ne oldu? Bu ne lan? Bu ne ya? Ya ne yaptınız ya yine? Ne yapıyorsun hep bunları ya?
Hayır ya, ben bir şey yapmıyorum. BEREN yaptı hep.
BEREN ne yiyorsun?
Oraya yiyorum. Görüyorsun baba.
Bana da getirir misin?
Bu pakette kalmadı baba.
Daha yok mu hiç?
Mutfakta bir paket daha vardı. Getireyim sana.
BEREN ne oldu?
Babam benden oraya istedi.
BEREN, babana bugün çok güzel bir kışkırtma yapalım mı?
Olur.
Akşama kadar kışkırtma yapalım, tamam mı? Ne dersin? Oreo ile başlayalım mı?
Olur.
Hadi bakalım.
Burada bir paket vardı.
Arkadaşlar, babamız şimdi Beren'den Oreo istedi. Bu Oreo'yu aç bakalım anneciğim. Ben diş macunu getirdim.
Aa, ne yapacağız?
Beren'in diş macunundan. Ne yapacağız biliyor musun?
Hı.
Şimdi Oreo'nun içine biz diş macununu koyacağız. Kremasını çıkartacağız. Diş macununu koyacağız. Baba sana Oreo getirdim diyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, başlıyoruz.
Sana.
Şöyle çıkartıyoruz. Evet, kremasını çıkardık.
Yok, hiç de kırılmadan çıktı.
Evet, diş macununu çıkar. Aç kapağını. Evet. Şimdi kremayı, diş macununu döküyoruz. Böyle biraz dökelim, biraz dökelim.
Yay onu.
Evet. Şimdi bunu da kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hiç belli değil.
Bildiğin gerçek şey yani.
Arkadaşlar bakar mısınız? Hiç belli değil şu an. Berencim hadi al bakalım. Al bakalım, babana götür. Al baba, son bir tane kaldı de.
Baba son bir tane kaldı.
Oo harika.
Bol kremalı. Le.
<laughs> BEREN Çak. Birinci kışkırtma oldu. Oley.
Ne yapıyorsun?
Diş macunu.
Ne yapıyorsun? Sıkılır mı? Ben senden bisküvi istedim.
Sana şaka yapmak istedim.
Git şuradan ya.
Kışkırtma.
Ya sana şaka yaptık. Sana bugün akşama kadar kışkırtma yapacağız.
Oğlum diş macunu koymuşlar içine. Kremanın içine diş macunu sıkmışlar ya.
Evet.
Ben bir daha bunlardan bir şey istemiyorum.
<laughs> Akşama kadar sana kışkırtma.
Sen niye söylemiyorsun?
İnsan.
<laughs>
<laughs>
BEREN, şimdi ikinci.
Babamın gönlümü almam lazım. Onu bir acı biberle bir çiğ köfte yapsam belki gönlünü alırım.
<laughs> BEREN, ikinci kışkırtmaya ne dersin? BEREN, şimdi babanın en sevdiği çiğ köfte ya. Ne yapalım biliyor musun? İkinci kışkırtma. Ben şimdi bu çiğ köfteyi hazırlayacağım. İçine de çok acı bir biber koyacağım.
Ben biliyorum o acı biberleri.
Tamam mı?
Getir vereyim mi?
İnanılmaz acı biber. Getir bakalım. Ben de bir taraftan hazırlayayım.
Getirdim.
Evet. Şimdi sen babanın yanına gittiğinde diyeceksin ki baba ben sana kendimi özür dilerim.
Tamam.
Biraz önce Oreo'nun içine diş macunu koymuştum. Ben şu an seni kendimi affettirmek istiyorum diyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Bekle şimdi. Arkadaşlar, acı biberimiz bu. Yani Meksika biberinden daha acı bir biber.
Ayran da var. Sonra.
Şimdi ayranı da yanında götüreceğiz, tamam mı?
Acı, çok acı.
Şu yufkaya koyalım mı?
O yüzden tam yufkaya koy.
Yufkanın içinde hazırlayalım, tamam mı?
Tamam.
Anlamasın.
Aynen.
Şimdi.
Daha iyi.
Evet.
Anlamaz da.
Arkadaşlar, şimdi yufkanın içinde hazırlıyorum ben.
Acı biber.
Evet. Birazcık da bunlardan koyalım. Acı biberi de koyalım.
Anlamasın. Anlamasın.
Evet. Şöyle acı biberi. Acı biberi döküyorum şöyle.
Yeter yeter. Çok acı o biber.
Bakın. Dehşet. Şimdi ben acı biberi de gördüğünüz gibi çiğ köftenin içine koydum. Kıvırcıkları da üstüne kapatacağım.
Ben de ayranını çalkalıyorum.
Tamam mı? Şimdi bunu güzelce bir saralım BEREN. Baban anlamasın.
Tamam.
Şöyle güzel bir saralım.
Bayağı da uzun yapmışız.
Evet. Şimdi böyle dürüm haline getirdik.
Babama getir.
Al bakalım anneciğim ayranı da. Şimdi diyeceksin ki babacığım ben kendimi sana affettirmek istiyorum. Sana çiğ köfte hazırladım.
Tamam.
Bekle.
Hadi gidelim.
Ay ben şuraya oturayım bari ya. Telefondan bir şey bakacağım.
Baba, sana affettirmek için çiğ köfte veya ayran da getirdim yanına.
Oho! Kendini affettireceksin ha?
Evet.
Oo, en sevdiğim ayran, en sevdiğim çiğ köfte. Açtın mı? Açayım açayım.
Açtım açtım.
Oo, ayran da çok güzelmiş be. Çiğ köfte ayran ikilisine bayılırım ya.
Senin bayıldığın bir.
Limon sıktın mı?
Evet evet.
Hmm. BEREN! Bu ne? Aa, acı! BEREN acı biber mi Attı.
Evet babacığım, acı biber kattım. İkinci kışkırtmamı da yaptım sana.
Ölüyorum. Ölüyorum, çabuk ayran getirin.
Anne kaçırdım.
BEREN çak. İkinci kışkırtmamız da oldu. Yaşasın.
Çok hainsiniz. Daha bir daha sizin elinizden bir şey içmeyeceğim.
2.
Evet çak.
Oh, yanıyorum.
<laughs> Babamıza acı biberli çiğ köfteyi de verdik.
Acı, acı, acı DEMİR. Sen niye söylemiyorsun oğlum bana?
Acı biber.
Hadi BEREN gidelim biz.
Of, of.
Gel, baban ağzı yanıyor.
Al şu tabağı. Of, yanıyorum. BEREN yanıyorum. Çabuk su getir bana. Ne yaptınız bana?
Babacığım hemen getiriyorum sana su.
Çabuk getir. Çabuk su.
BEREN, şimdi üçüncü kışkırtmaya hazır mısın?
Hazırım. Suyuna.
Babanın çiğ köfteden ağzı yandı, su istedi ya şimdi.
Evet.
Biz de bu bardakla suyun içine sirke koyacağız, tamam mı?
Sirke.
Sirke. Hadi bakalım, hazır mıyız? Çak. BEREN, şimdi elma sirkesinden koy bakalım.
Ekleyeyim ben. İğrenç kokuyor.
İğrenç mi kokuyor? Evet, koy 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 koy. Biraz daha koy. İyice tadı geçsin. Tamam. Tamam, yeter yeter. Rengi sarı olmasın. Süper oldu şimdi. Hadi. Hadi gel bakalım. Hiç belli değil. Bakın.
İğrenç kokuyor.
Hiç belli değil. Tut bakalım.
Yanıyorum. Çok kötü yanıyorum. Of. Of, yanıyorum. Ağzım yanıyor.
Getirdim babacığım suyunu.
Oh, getir, çabuk getir. Oh. Ağzım yanıyor. Çabuk getir. Oh. Oh. BEREN bu ne yine ya? Yine ya. Bu ne ya?
Senin ağzının yangını götürmesi için sirkeli su yaptık sana.
BEREN, ben maç başlayana kadar uyuyorum. Beni uyandırmayın sakın.
Tamam babacığım.
Tamam mı? Sakın üstümde bir şey ört.
Tamam örterim babacığım. Baba şimdi sen görürsün baba.
Baba. Baba. BEREN, baban uyuyacak ya. Şimdi bu ruju babanın dudaklarına sürmeye ne dersin?
İyi fikir.
İyi fikir. Kışkırtmaya devam.
Beşinci mi dördüncü mü ne şakamızı yapıyoruz.
Şu an kışkırtmaya hazırız. Hadi bakalım. Baban gözlerini kapatsın, iyice bir uyusun. Ondan sonra bekle.
Bakalım.
Bekle şimdi.
Şu ufaktan bakalım.
Şşş, sessiz ol. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. BEREN. Evet. Yavaşça. Tamam mı? Yavaşça sür. Evet.
Hadi gidelim. Gel gidelim. Gel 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 gel.
Aa, maç başlamış. Babamı uyandırayım.
Hadi bakalım babanı uyandır. Söyleme dudağını söyle diyorsun.
Baba, baba, maç başlamış bak.
Ah, maç mı başladı?
Evet.
Maç mı başladı ya?
Hadi kalk artık. Maç başladı hadi.
Çok uyumuşum herhalde ya.
Evet, çok uyudum. Baksana birbiri olmuşlar.
BEREN bu ne?
Ruj.
Ne yaptın sen bana yine ya? Ya yeter ama ha. Yatıyorum pislik yapıyorsunuz. Kalkıyorum pislik yapıyorsunuz. Bu ne ya? Sen yapıyorsun hep bunları ya.
Hayır ya, ben bir şey yapmıyorum. BEREN yaptı hep.
Evet.
Çok çok. Bu da oldu, bu kışkırtma da oldu. Çak DEMİR, sen de çak.
Bu Beşiktaş'ın maçı değil ki. Sen beni niye kandırdın? Daha bir saat var maça. Ben yatıyorum, beni bir daha uyandırma. DEMİR git oğlum bana bir tane yorgan getir.
Dene.
Bunlar ne yapacağı belli olmaz.
Dene. Dene yolda.
Ha, yorgan getir. Uzak dur. Ben sana artık güvenmiyorum. Bugün yaptığım bütün pislikleri gördüm. Lütfen uzak dur.
Şimdikini ben anlatayım mı?
BEREN, son kışkırtmamızı da yapalım mı?
Olur.
Hadi şimdi baban uyudu. Bir tane yumurta al buradan.
Şurada en büyüğünü alayım.
Hadi yumurtanın bir tanesini al. Şimdi baban uyurken eline koyacağız. O da yüzünü kaşırken yüzüne vuracak.
Pat.
Tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın? <laughs> Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bunda feci kızacak bence. Ne yapacağız?
Bence de. Bilmiyorum.
Hadi gidelim o zaman.
Gidelim. Geldim.
Sessiz ol. Sessiz ol.
Uzatmış şuna koyalım.
Hadi koy ona. Baban uyanmıyor. En iyisi sen bir tane tüylü bir şey getir. Koş. Hadi.
Getirdim anne.
Hadi o tüyü dokundur bakalım. Babanın tüye alerjisi var.
Lan ne oldu? Bu ne lan?
<laughs>
Bu ne ya? Ya ne yaptınız ya yine?
Şaka.
Ya
Ya uyuyan adama bu yapılır mı? Ben gidiyorum ya.
Ya inanmıyorum, her yer yumurta.
Koltuklar da gitti, koltuklar ya.
<laughs> Yüzünün her yeri yumurta. <laughs> Bizim son şakamızdı. <laughs>
Babacığım geçmiş olsun.
Geçmiş olsun hayatım. <laughs> Tamam, yüzünü yıkayabilirsin hayatım. Neyse biz kaçalım BEREN, hadi kaçalım. <laughs> BEREN baban gelmeden biz kaçalım.
Ya ne diyeyim size ya? Artık diyecek lafım yok.
<laughs> BEREN hadi kaç kaç kaç.